Bağlantının gizli dili. Hiçbir kadınla sohbet ederken bir şeylerin ulaşılmaz olduğunu hissettiniz mi? Sanki gülümsemesi, sözleri ve hatta jestleri sizinle daha derin bir şey arasında yumuşak bir duvar oluşturuyormuş gibi. Birçok erkek böyle hisseder. İfadelerinin ardında daha fazlası olduğunu, ne kadar açık görünürse görünsün gizli kalan bir parçası olduğunu hissederler. Ancak bu duvar taştan yapılma değil, aşılmaz değil. Arkasında narin, gerçek bir şey var. İç dünyasına açılan sessiz bir kapı. Bunu fark ettiğinizde kadınları farklı görmeye başlarsınız. İnce sinyalleri, duygu ve güvenin görünmez dilini fark etmeye başlarsınız. Bunu anlamak için flört koçlarına veya gösterişli etkileyicilere başvurmamıza gerek yok. Bunun yerine tarihin insan doğasını en keskin şekilde gözlemleyenlerinden biri olan Niccolo Machiavelli'ye bakalım. Güç ve siyaset hakkında yazmış olsa da etki ve davranış hakkındaki fikirleri hükümdarlar ve krallıklar dünyasının çok ötesine uzanır. Aynı şekilde her bakışın, her sessizliğin ve her duygunun ağırlık taşıdığı ilişkilerin özel dünyasına da aynı derecede derinden uygulanırlar. Machiavelli bir keresinde insanların iki ana güç tarafından yönlendirildiğini söylemişti. Aşk ve korku. Bunu güç bağlamında kastetmişti. Ancak biraz düşünürseniz, birbirini tanıyan iki kişi arasında gerçekleşen dansı da açıklar. Her kadın bir erkekle konuşurken bu güçlerden hangisini hissettiğini sessizce ölçer. Sıcaklığa mı çekilir, yoksa kendini koruma ihtiyacı mı hisseder? Onunla konuştuğunuzda yıllar içinde inşa ettiği bir alana adım atıyorsunuz. Deneyimleri, anıları, yaraları ve umutlarıyla şekillenen bir alan. Duvarlardan veya kulelerden değil, duygulardan ve içsel hikayelerden oluşuyor. Onunla gerçek bir bağ kurmak için o dünyanın nasıl inşa edildiğini ve onu neyin güvende tuttuğunu anlamalısınız. İşte birçok erkeğin yanıldığı nokta burası. Bağlantının mantıkla, doğru şeyi söylemekle veya en akıllıca noktayı vurgulamakla ilgili olduğunu düşünüyorlar. Ama kadınlar sadece mantıkla hareket etmezler. Gerçekler ve argümanlar tartışmaları kazanabilir ancak nadiren kalpleri kazanır. Duygusal bağ daha derin bir düzeyde işler. Önemli olan, sözlerinizin ne kadar mükemmel olduğu değil, yanınızdayken ona nasıl hissettirdiğinizdir. Varlığınızın sakinliğinde, ses tonunuzda, dinleme şeklinizde ve sözlerinizin ardındaki niyette gizlidir. Sizinle geçen her an duygusal bir deneyimdir ve bu deneyim, onun kendini güvende, meraklı ve açık mı yoksa mesafeli, temkinli ve kapalı mı hissettiğini belirler. Yani ona ulaşmak istiyorsanız, sadece zihnine değil duygularına da nasıl konuşacağınızı öğrenmelisiniz. Çünkü iç dünyasının merkezinde hükmeden mantık değil, hislerdir. Ve bu duygulara saygı ve özenle yaklaştığınızda bir zamanlar gizli olan kapıları açarsınız. Şimdi bu gizli kırılganlık nedir? Kibir değil, arzu değil, hatta aşkın kendisi bile değil. En derin kırılganlık anlaşılma arzusudur. Her kadın, ne kadar kendine güvenen veya bağımsız görünürse görünsün, içinde sessiz bir özlem taşır. Görülmek ister. Sadece fark edilmek değil, gerçekten görülmek.
Birinin dış görünüşünün ötesine, dünyaya gösterdiği imajın ötesine bakmasını ve tüm bunların altında gerçekte kim olduğunu anlamasını ister. Çoğu erkek işte bu noktada başarısız olur. Etkilemek için acele ederler. Performans sergilerler. Hikayelerle veya çekicilikle değerlerini kanıtlamaya çalışırlar. Bu çabanın onu ikna edeceğini umarlar. Ama bunu yaparken yüzeyde kalırlar. Kulaklarına konuşurlar, kalbine değil. Derin bir bağ kurmak için onun anlaşılmaya dair sessiz arzusunu uyandırmalısınız. Bunu çoğu kişinin gözden kaçırdığı şeylere dikkat ederek yaparsınız. Sadece sözlerini değil, söylemekte tereddüt ettiklerini de dinleyerek. Duraklamalar, iç çekişler, tondaki ince değişiklikler. İşte gerçeğin saklandığı yerler bunlardır. Bunları fark ettiğinizde sabır ve empatiyle dinlediğinizde nadir bulunursunuz. Onu gerçekten görülen, değerli ve güvende hissettiren kişi olursunuz. Ve o noktaya ulaştığınızda artık onunla sadece konuşmuyorsunuz, ruhuna dokunuyorsunuz. Machiavelli bir keresinde insanların genellikle gerçeklerden çok görünüşlerden etkilendiğini söylemişti. Gerçek gibi görünen, gerçek olandan daha önemli olabilir. Bu fikir ilişkilerde de geçerlidir. Kendinizle ilgili her şeyi hemen ortaya koymak zorunda değilsiniz. Aslında gizem tam anlamıyla açığa çıkmaktan daha fazla güç taşır. Bunun yerine taşımanız gereken şey çok daha güçlü bir şey. Bir aura, içeri girdiğinizde odayı dolduran sessiz varlıktır. Kendini kanıtlamaya ihtiyaç duymayan bir erkeğin sakin özgüvenidir. Konuşurken yavaş konuşun. Acele etmeyin. Dikkat çekmeyin. Merakın doğal olarak gelişmesine izin verin. Amaç etkilemek değil, onu daha derin düşüncelere davet etmektir. Çoğu erkek yüzeyde kalır ve ne iş yapıyorsun veya en sevdiğin film hangisi gibi güvenli sorular sorar. Bu sorular iyidir ancak nadiren hafızada kalırlar. Farklı bir şey deneyin. Eğer kimse sizi yargılayamasaydı şu anda ne yapmayı isterdiniz diye sorun. Bu tür savunmalarını kullanarak ona sessizliği doldurmaya çalışan sıradan bir adam olmadığınızı, onu gerçekten anlamak isteyen biri olduğunuzu gösterir. Ama bu tür bir güç sorumluluk getirir. Birinin gerçekten görüldüğünü hissettirme yeteneği küçümsenecek bir şey değildir. Etki, inşa edebilir veya yok edebilir. Eğer onu manipüle etmek veya onay peşinde koşmak için kullanırsanız, sonunda size karşı dönecektir. Birinin dikkatini bir anlığına çekebilirsiniz ancak güvenini kaybedersiniz. Gerçek güç oyun oynamaktan değil, dürüstlükten gelir. Güçlü bir adamın kendini kanıtlamasına gerek yoktur. Kendine güveni sakinliğinden belli olur. Sessizliği ağırlık taşır. Sabrı saygı kazandırır. Baskı altında ezilmez veya sınandığında öfkelenmez. Bunun yerine etrafında ne olursa olsun merkezde kalır. Gerçek güç böyle görünür. Gürültülü değildir. Kontrolcü değildir. Sessiz ve sarsılmazdır. Bir kadın sizi sınadığında, sizi kızdırarak, sorgulayarak, hatta sizden uzaklaşarak bunu bir reddedilme olarak görmeyin.
Bunu bir istikrar testi olarak görün. Özgüveninizin gerçek olup olmadığını, yoksa baskı altında mı kırıldığını bilmek ister. Paniklerseniz veya işleri düzeltmek için acele ederseniz güvensizliğinizi hissedecektir. Ama sakin, soğukkanlı, hatta belki de eğlenirseniz nadir bir şey hissedecektir. Ona kolay kolay sarsılmayacağınızı göstereceksiniz. İşte güven o zaman oluşmaya başlar. Şunu unutmayın, sessizlik kelimeler kadar güçlü olabilir. Birçok erkek konuşmadaki duraklamalardan korkar. Her boşluğu gürültüyle doldururlar, sessizliğin başarısızlık olduğunu düşünürler. Ancak güvenle taşındığında sessizlik manyetiktir. İnsanları yakınlaştırır, merak uyandırır, varlığınıza ağırlık kazandırır. Niyetli konuştuğunuzda ve kelimeleriniz arasında boşluk bıraktığınızda istemeden dikkat çekersiniz. İşte bu durgunluk, bu kontrol, liderlik eden bir erkeği kovalayan bir erkekten ayıran şeydir. Ancak sessizlik tek başına yeterli değildir. Birine derinlemesine ulaşmak için duyguyu yansıtmalısınız. Bir ayna olmalısınız. Kusursuz bir kopya değil, kendini daha net görmesine yardımcı olan bir yansıma. Dikkatlice dinleyin. Ne hissettiğini fark edin, sonra empati ve güçle geri yansıtın. Emin değilse onun dengesi olun. Heyecanlıysa onun sakin dayanağı olun. Korkuyorsa korkusunu adlandırın ve daha küçük hale getirin. Bunu iyi yaptığınızda sizi sadece duymakla kalmaz, aynı zamanda anlaşıldığını hisseder. Ve bu his unutulmazdır. Her kadının bir kalesi vardır. Her kraliçe kapılarını korur ama bunu insanları uzak tutmak için yapmaz. Kimin kalacak kadar güçlü olduğunu görmek için yapar. Onun sınavlarına sakinlik ve güvenle karşı koyarsanız kapılar yavaşça açılır. Onları zorladığınız için değil, istikrarınızla güven kazandığınız için ve o noktaya ulaştığınızda bir şeyler değişir. Artık bağlantı peşinde koşmazsınız. Onu yaşarsınız çünkü bu hileler veya repliklerle ilgili değil. Mesele mevcudiyet, sabır ve duygusal zeka. Machiavelli'nin en büyük dersi kontrolle ilgili değildi. İnsanları harekete geçiren güçleri anlamakla ilgiliydi. İmparatorlukları şekillendiren aynı gerçekler, kalpleri de şekillendirir. Gerçek güç bir anda elde edilmez. Yavaş yavaş, adım adım inşa edilir. Tutarlılıkla, sakinlikle, özdenetimle, kendine, korkularına, dürtülerine, onaylanma ihtiyacına hükmetmeyi öğrenen kişi gerçekten sarsılmaz hale gelir. Güçlü gibi davranması gerekmez çünkü enerjisi zaten bunu gösterir. İnsanlar bunu hisseder. Nedenini bilmeden tepki verirler ve sonuçta etki tam olarak budur. Manipülasyon değil, fetih değil, uyum. Varlığınızın dünyayı kendinize çekeceği şekilde yaşama yeteneği. Öyleyse soru şu, sığ sohbetlerde sürüklenmeye devam mı edeceksiniz? Yoksa insan bağlantısının gizli tasarımını anlayan bir adam olarak mı yükseleceksiniz? Başkalarını anlamak stratejidir. Ama kendini anlamak gerçek ustalıktır.